Hanımefendi, bu siyah havyar hangi balıktan çıkıyordu biliyor musunuz? Teşekkür ederim. Hanımefendi, bu devlet protokolünde Cumhurbaşkanından sonra kim geliyordu?
Şeyde e, sekiz on tane.
Kim? Kim geliyor ya? Cumhurbaşkanından sonra kim geliyor? Bu kadar basit soruyorum. Kim?
Ya rahatsız etme lütfen.
Ama kim geliyor? Devaş dikkat et, köpek var. Ben bir şey yapmadım. Niye havlıyorsun ya? Sakin. Sakin ol.
Her kadın değil, her insan çiçektir ve çiçekler TONGA ister. Bunu duyan İsmail de hemen orada biter. Sen masum masum çiçek alacağını zannederken bir anda her şey tersine döner.
Olsun, böcekler açsın, böcekler ötsün.
Kimse yok mu? Merhaba.
Ha, hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, biz bir çiçek yaptıracaktık. Yeğenimiz doğum yaptı.
Tabii, tabii. Öyle mi? Gözünüz aydın.
Ee, kız çocuğu pembeli falan bir şey istiyoruz.
Evet. Ben güzel bir aranjman yaparım size, merak etmeyin. Hallederiz, çok güzel. Ya dilime deminden beri bir şarkı takıldı içeride, söyleyip söyleyip kusura bakmayın geldiğinizi duymadım. Bu şey var ya, çiçekler açsın, böcekler ötsün, kırıları da sevgililer el ele koşsun. Kim söyledi bu?
Pardon, bu ne kadar?
Orhan Gencebay değil de Müslüm değildi. Neydi o?
Ferdi Tayfur.
Efendim?
Ferdi Tayfur.
Ha, e, Ferdi Tayfur. Sabahtan beri e, o, o, onu şey yapmayalım.
Bu kaç para?
Ben size doğum için çok güzel bir aranjman yapayım.
İstiyorsan bundan yapalım.
Tamam.
Yok, ben size doğum için çok güzel bir aranjman yapayım. Olur mu?
Tamam.
Ha, hallederim onu. Merak etmeyin. Güzel bir şey yapacağım ben size.
Canlı çiçeklerden alsak, yani
Tamam, ben size canlı vereceğim. Canlı vereceğim. Yani canlı. Merak etmeyin. Hemen hallediyorum.
böyle duranlardan var.
Ha, bu çok güzel. Bu can, canlı canlı duruyor. Hiç sorun değil bunun. Şey değil yani. Ca- canlı gibi duruyor.
Plastik ya.
Ama bak canlıyı alıyorsunuz sonra da <laughs> iki dakikada ölüyor. Hani bu daha böyle kalıcı, ömür boyu kalsın.
Ne kadar onun fiyatı?
Kırılmadıkça kalsın bu.
Yok, o sevmez böyle çiçek.
Sevmiyor mu? Ne?
Canlı çiçek sever yani.
Cansız şey alerji mi var?
Ya plastik yani, bir yeğenimiz sonuçta.
İyi, tamam. Anladım.
Doğum yapmış kaç sene sonra.
Evet, size canlı bir şey vereceğim, bir saniye. Bu canlı bak hareket ediyor. Nasıl? Ha?
Ya kardeşim başka yok muydu?
Ya bu neresi ki? Ölmüş bu çiçek ya.
Ya re- renkli mi olsun illa? Hani renk bir şey olur.
Ay renkli olsun da böyle de değil yani.
Ağaç türü falan.
Tamam, fark etmez ya.
Aa.
Siz böyle her zaman çiçek alıyorsunuz galiba.
Tabii canım. Ara sıra.
Alıyoruz yani, niye?
Peki sekiz Mart'ta da alıyor musunuz yengeye?
Evet.
sekiz Mart ne günü? Hangi gün?
Yok canım, sekiz Mart'ta nerede alıyorsun ya?
Ne? sekiz Mart ne günü?
Almıyorsun tabii.
Onu da biliyorum.
Almıyor, almıyor, almıyor.
Almıyorum. sekiz Mart ne günü hanımefendi? Sen biliyorsun o zaman.
sekiz Mart Kadınlar Günü.
Yengeyi tebrik ediyorum.
Biz unutmuşuz temizliği tamam.
Siz çünkü demek ki sekiz Mart'ta çiçek almıyorsunuz.
Evet.
Yenge hanım demek ki hep bekliyor. Ben bunu anladım. Hep bekliyor, siz hiç almamışsınız. Ben bunu anladım.
Ay evdeki çiçeklere bakıyor mu ki alsın?
Size altın kaplamalı bir <clears throat> aracıma <coughs> yaptım, olur mu? Şimdi yaptım.
Siz bize daha güzel bir şey verseniz
Sen yap, sen yap pazarlığı ya. Ben şurada başka şeyler bakayım.
Ben, ben, ben bakın bunu bence çok beğenecek. Ben çok beğenecek bunu.
Beğenmiyor.
karar veriyor musunuz? Nasıl?
Bence çok muntazam.
Ya onu hiç beğenmez. O ne ki böyle?
Evet.
Bakın bunlar, bunların e, şu boncukları Hindistan'dan geliyor. Şu büyük olan boncuklar da e, Atlas Okyanusu'ndaki istiridyelerden çıkıyor. En büyük böyle inciler var ya. Double inci.
Ama siz niye o kadar ısrar ediyorsunuz? Biz şöyle bir ağaç türü falan şöyle güzel bir canlı olsun istiyoruz.
Bunlar mesela bak köpek balığı yüzgeçlerinden yapılıyor şunlar. İstemiyor musun? Tamam.
Ya istemiyoruz. Bize doğru düzgün bir çiçek verseniz de kardeşim ya.
Yapacağım bir saniye. Şuraya notumu almıştım. O çiçekleri nereye koydum bakacağım. Onlar çok pahalı bir şey istemiyoruz herhalde değil mi?
Ya orta olsun.
Normal şöyle fiyatı.
Orta halde.
Şöyle güzel bir şey şöyle çeşit olarak yapın siz.
Garip davranıyor bu.
Şimdi ben halledeceğim, halledeceğim bir saniye halledeceğim.
Böyle bir şey alsak daha iyi değil miydi?
Daha iyi. Ama neyse artık yapmış olmasa alalım, alalım başka yerden bir daha alırız. Çiçekler bak.
Ama sürekli çiçek mi alacağız canım?
Ne yapalım, boş
Bir tane yeter.
Evet.
çıkmayalım bari.
Japonların çiçek süsleme sanatı var. Geçen televizyonda seyrettim. Orada gördüm bunları.
Arkadaşım biraz işimiz acele, biraz çabuk olursanız.
Yani bunu da bir hediye olarak hediye olarak veriyorum ben size.
Anladım, anladım. Biraz teşekkür ederiz, sağ ol.
Evet. O bizden. Ne, nedir o?
Ne kadar bunun fiyatı acaba?
Bu böyle
Sormadık ama
Ya
ya yirmi lira versen yeter.
çok dediniz.
o neydi ya? Bonsai mıydı? Yok bonsai değildi.
Japon çiçek süsleme sanatı.
Ha o öbürü şeydi. Kısa, büyümeyen bitkiydi.
O, o bir şey, o bitki o.
Tamam.
Bu sanat, sanat.
Vallahi bilmiyorum onu biz.
Çok dediniz, çok. Biz geldik yani boş çıkmayalım burada.
Çok mu bu?
Çok çok canım.
yirmi çok mu?
Çok. Bir on beş falan yapalım bunları.
Bu çiçekler var ya, şu mesela Afrika'dan geliyor. Bu çok, onun için pahalı. Yoksa ötekilere kalsa on lira toplam. On tanesi on lira.
O zaman on liralıktan koyun, o Afrikalıyı çıkartın.
Afrikalıyı çıkarayım.
Evet.
Kaplan görmüş diyorum ya.
Olsun kaplan görsün biz.
İyi ben anlamam.
Ne yapacağız ki
Ben
Tabii tabii tabii
kaplanla,
karışma.
tabii.
kaplanla maplanla?
Bu Afrika, Güney Afrika çiçeğini çıkarıyorum.
Yok.
Çıkarsın.
Sonra ben niye çıkarttın demeyin ama bak.
Yerlilerden yok demeyiz. Öbür çiçeklerden koyun. İlle de Afrikalı şart değil ya.
Bak şeyde geçen televizyonda seyrettim, bu Amerika'da bir Türk doktor var. E, ismini şimdi hatırlayamadım. O diyor ki bu çiçek diyor evde olduğu zaman sağlıklı yaşanıyor diyor.
Kim, Mehmet Öz mü söyledi?
Mehmet Öz dedi yani, bu çok sağlıklı
Neyse
Ya bu
yaşanıyor.
onu da boş ver.
boş verin yani. O Mehmet'i falan şunu.
Çocuk daha sağlıklı olsun diye yeni, yeni doğdu ya.
Geç kaldık. Yetişmemiz lazım bir yere. Acele edersek iyi olur.
Bu çiçek parlasın diye kullanıyorum bunu.
Hep böyle kullanılıyor mu bütün çiçeklere?
Tabii kullanıyoruz, daha parlak gözüküyor yani daha.
Yani çabuk solmuyor öyle mi?
Ya tabii çabuk solmuyor tabii. Şey sadece kullanılmıyor o Çöllerde oluyor ya böyle dikenli dikenli, hani radyasyona da iyi geliyor falan diyorlar ya böyle bir söyle.
Kaktüs. Kaktüs, kaktüs mü?
Efendim? He he, kaktüse kullanmıyorum sadece. Bak parlıyor, görüyor musun?
Ne ya? Nerede parladı? Şu-
Ya bizim vaktimiz geldi, biz gitmemiz gerekiyor.
Parlat. Şunu da alayım buradan.
<laughs> Ne ya?
Hanımefendi ne oluyor? Hayırdır?
Eve nasıl çok sokacaklar? Ben kokusuna dayanamadım onun.
Havalandırırız dışarıda. Dışarıda biraz havalandır.
Çocuk var evde, bebek var ya. Sen de havalandırırız diyorsun.
Hoca...
Buraya ucuz buldum diye giriyorsun ha.
Bir saniye, ben halledeceğim, şimdi halledeceğim.
E nasıl halledeceksiniz ki? İyi. Bu ne ya? Öf kardeşim.
Şey var.
Ne yapıyorsun ya sen?
<laughs> Yani koksun diye çiçeklerin bazı bazı çiçeklerin görüntüsü güzel, kokusu güzel. Onu onu hallediyorum ben.
Ya ka sen şunu kapatır mısın ya?
Ne yapıyoruz, çıkalım mı?
Ha bir saniye, ben sizden para istemiyorum. Tamam mı? Bedavaya vereceğim. Ben size bunu bedava, sizi sevdim ben, vereceğim bunu. Tamam mı?
Bunun yanında ben size beş tane soru sordum. Bunların dört tanesi bildiniz. Tonga'ya düştünüz. Hayırlı olsun.
Adam ne dedi ya?
Nereye gidiyor bu böyle ya?
Garip bir şeyler söyledi gitti.
Ne yaptın?
Şimdi ben size küçük bir şaka yaptım ama bu şaka karşılığında para kazandınız.
Aa.
Tonga'ya düştünüz, T R T'de yayınlanıyor. Mutlaka izleyin. Ee, şurada bir kamera var. Görüyor musunuz?
Evet.
Görmüyorsunuz değil mi?
Görmüyoruz.
Kamera gözükmüyor değil mi?
Hayır.
Ya bir gariplik vardı. Bir ara şüphelendim ama yani hiç aklıma gelmedi öyle bir şey olacak.
Değil mi? Değil mi?